Uzağımızda ve yakınımızda, karanlıkta ve aydınlıkta, suda, havada, karada, gezegenimizin her yerinde yaşam olanca zenginliğiyle devam ediyor. Peki bu büyüleyici süreklilik nasıl sağlanıyor? Yaşamın bilgisi kuşaklardan kuşaklara nasıl aktarılıyor? Bilim tarihindeki yolculuğumuz devam ediyor. Bugün işte bu çok önemli sorunun peşinden gideceğiz. Bilim tarihindeki en önemli buluşlardan birinin öyküsünü izleyeceğiz. D N A'nın bulunuşunun öyküsünü. İngiliz fizikçi Robert Hooke, bin altı yüz altmış beşte Mikrografya adlı eserinde hücreleri tanımlamıştı. Ancak hücrelerin bütün canlıların yapı taşı olduğunun ortaya çıkması için on dokuzuncu yüzyıl sonlarını beklemek gerekecekti. Klinik patolojinin babası sayılan Rudolf Virchow, yaşamın yapı taşları olan hücrelerin kendiliğinden değil, ancak öteki hücrelerden meydana gelebileceği düşüncesini ortaya attı. Büyük Fransız bilim adamı Louis Pasteur'ün yaptığı deneyler de bu düşünceyi doğruladı. Canlıların yapı taşı hücrelerdi. Bir başka deyişle yeryüzündeki bütün canlılar gözle görülemeyecek denli küçük başka canlılardan, yani hücrelerden oluşuyordu. Gelişen mikroskoplar sayesinde on dokuzuncu yüzyılın sonlarında hücreler üzerine yoğun araştırmalar yapıldı. Hücrelerin yapıları, organelleri, beslenmeleri, üremeleri, her şeyleri mercek altına alındı. Bu çalışmalar sonunda çok değerli bilgilere ulaşıldı.
Ancak anlaşılamayan çok önemli bir olgu vardı. Atomları, molekülleri, molekül zincirleriyle hücre hatasız işleyen mükemmel bir sisteme sahipti. Bir hücrenin tam bir hücre olması için bu sistemin düzenlenmesini sağlayacak bilgiye sahip olması gerekiyordu. Bu işleyişin sürekliliğini sağlamak amacıyla durmaksızın gelecek kuşaklara aktarılan bu bilgi nasıl bir şeydi? Genetik biliminin alanına giren biyolojik bilginin özelliklerinin ortaya çıkartılması süreci işte böylece başladı. Modern biyolojinin en heyecan verici süreciydi bu. Hatta tüm bir bilim tarihinin de en önemli olaylarından biri. Gregor Mendel'in bezelyeler üzerinde yürüttüğü kalıtım deneyleri, genetik biliminin başlangıcı olarak görülür. Mendel, yıllar süren çalışmalarının sonunda daha önce hiçbir bilim adamının ulaşmadığı bir sonuca ulaşmış ve fiziksel özelliklerin bir soydan ötekine geçiş mekanizmasını bulmuştu. Bireylerin fiziksel özellikleri bir takım parçacıklar aracılığıyla anne babadan yavruya aktarılıyordu. Mendel'in tanımladığı bu parçacıklara bugün gen diyoruz. Gerçekte bir ağacın yapraklarının biçimini, bir çiçeğin kokusunu ya da bir bebeğin cinsiyetini hep genler belirler. Mendel'in kuramını ortaya atmasından yaklaşık otuz beş yıl sonra, kalıtımın parçacıklarla işlediği yaklaşımı bütün dünyada kabul görmüştü. Ancak yanıtlanması gereken yeni ve önemli sorular vardı. Örneğin, Mendel'in parçacıkları gerçekte neydi? Bedenin neresinde bulunuyorlardı? Bu sorulardan ikincisine ilk yanıt bin sekiz yüz yetmiş dokuzda Alman biyolog Walter Fleming'den geldi. Fleming, hücrenin bölünmesi sırasında önce hücre çekirdeğinin bölündüğünü gözledi. Hücre çekirdeğinde ilk bölünen de ipliksi bir takım parçalardı. Fleming bu ipliksi parçalara Yunanca renk anlamına gelen kromatin adını verdi. Zamanla bunlara kromozom denmeye başlandı. Hücrenin bölünmesi sonucunda iki yeni kardeş hücrede de bu kromozomların aynılarından bulunuyordu. Gerçekte Fleming'in ne Mendel'den ne de kendi çalışmalarının kalıtımdaki öneminden haberi vardı.
Bilim adamları bir yandan genlerin yerini bulmaya uğraşırken bir yandan da şu sorunun yanıtını arıyorlardı. Kalıtımın aracı olan genlerin kimyasal yapısı nasıldır? Yanıt ancak yirmi yıl sonra bin dokuz yüz kırk dörtte bulundu. Kalıtımın temel taşı olan genler aslında çok çok uzun bir molekülün, yani D N A'nın bölümleriydi ve D N A yetmiş beş yıldır bilinen bir moleküldü. Friedrich Miescher, hücrelerin kimyasal içeriğine karşı özel bir ilgisi olan azimli bir bilim adamıydı. Araştırmalarında kullanacağı büyük hücre çekirdeklerini ilginç bir kaynaktan sağlıyordu. Miescher, sık sık laboratuvarının yakınındaki hastaneye gider ve oradaki kullanılmış sargı bezlerini toplardı. Antiseptiklerin bulunmasından önce sargı bezleri yaralıların irinleriyle sırılsıklam olurdu. Miescher, irindeki akyuvarların büyük çekirdeklerinin çalışmaları için çok uygun olacağını düşünüyordu. Gerçekten de Miescher, bin sekiz yüz altmış dokuzda bu çekirdeklerde bulunan yeni bir madde elde etti. Bu madde, hücrelerin üzerine ancak bazik bir çözelti eklendiğinde görünür hale geliyordu. Miescher, çekirdekten gelen bu maddeyi nüklein olarak adlandırdı. Nükleinin adı sonradan nükleik asit olarak değiştirildi. Bugünse bu maddeye D N A diyoruz. yirminci yüzyılın başında yaşamın bilgisini aktarmada en güçlü aday olarak proteinler görülüyordu. Çünkü çok karmaşık ve güç anlaşılan proteinlere göre nükleik asitlerin biraz basit kaldığı düşünülüyordu. bin dokuz yüz yılında D N A'nın üç ayrı kimyasal sınıftan parçalar içerdiği bulundu. Fosfat, şeker ve baz. Bilim adamlarının asıl merak ettiği bu parçaların nasıl birleştiğiydi. Ve çığır açıcı ilk buluş bin dokuz yüz kırk dörtte yapıldı. Oswald Avery ve arkadaşları yaşamın bilgisini sanıla geldiği gibi proteinin değil de D N A'nın taşıdığını buldular. D N A bir zincir moleküldür. Bir başka deyişle çeşitli basit moleküllerin birbirine eklenmesiyle oluşur. Zincirde dört çeşit halka bulunur. Bunlara nükleotit denir. A, G, C ve T olarak kısaltılan adenilik asit, guanilik asit, sitidilik asit ve timidilik asit. Bu zincir molekül olağanüstü uzun ve son derece incedir. Avery, D N A'nın kalıtımın temel maddesi olduğunu, başka bir deyişle bir şeyi kalıtımla geçirmenin gerçekte bir parça D N A aktarmak olduğunu gösterdi.
bin dokuz yüz ellili yılların başında bir molekülü oluşturan atomların konumlarını belirlemede çok etkili bir görüntüleme yöntemi geliştirildi. X ışını kristalografisi. Hemen hücrelerdeki dev protein molekülleri ve D N A'nın incelenmesi geldi akla. Dünyanın birçok ülkesinde bilim adamları bu yöntemle D N A'yı incelemeye başladı. Londra'da da King's Koleji'nde James Watson, Francis Crick ve Maurice Wilkins bu yöntemle D N A üzerinde çalışmaya başladılar. Biyoloji dünyasında çığır açan ikinci buluşu bin dokuz yüz elli üçte işte bu üçlü gerçekleştirdi. Watson, Crick ve Wilkins, D N A'nın döner bir merdivene benzeyen ikili sarmal bir yapıya sahip olduğunu buldu. Üçlü bin dokuz yüz altmış ikide bu önemli buluş sayesinde Nobel ödülünü kazandı. Günümüzde kitap kapaklarından konferans armalarına, tişörtlerden kahve fincanlarına birçok yerde gözümüze çarpan ikili sarmal, biyolojinin sembolü olmuş gibidir. D N A'nın çözümlenmesi tüm biyolojik sonuçlarıyla birlikte yirminci yüzyılın en önemli bilimsel olaylarından biri. Sayısız bilimsel araştırmaya ve biyokimya bilimini tümüyle dönüştüren bir patlamaya yol açan bu buluşun etkisi daha epey süreceğe benziyor. Bilimin serüveni önümüzdeki bölümlerde devam edecek.